Deniz Zeyrek 22 Eylül 2025 yazısı. Başlık: Erdoğan-Trump ilişki modeli. Atam dedim atılmıyor. Türkiye-ABD ilişkileri uzun zamandır stratejik ortaklık ya da müttefiklik gibi kavramlardan uzaklaştı. Artık Türkiye ile ABD arasındaki ilişkilerini, iki ülkenin karşılıklı çıkarlarından çok Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile ABD Başkanı Donald Trump'ın kişisel beklentileri ve psikolojileri belirliyor. Tam da Vamık Volkan önderliğindeki politik psikanalizcilerin ilgi alanına girecek bir durum. Bu çıkar ilişkisi modelinde de Erdoğan ve Trump için "beni dertten derde saldın" türküsünün nakaratına benzer bir durum ortaya çıkıyor. Ne birbirlerinden vazgeçebiliyorlar, ne güvenilir dost olabiliyorlar malumunuz. Erdoğan Trump'ın oğluyla görüştü. Özgür Özel görüşmede Gazze pazarlığı yapıldığını iddia etti. Erdoğan da Özel'e yanıt verirken, biz alışverişi Trump'la yaparız dedi. Özgür Özel alınmasın ama Erdoğan doğru söylüyor. Zira Trump'la Erdoğan ilişkisi tam bir alver ilişkisidir. Erdoğan alışverişi oğluyla değil doğrudan Trump'la yapıyor. Trump, dünya tarihinin görüp görebileceği en bencil, en pragmatist, en kapitalist lideri olarak kimsenin kara kaşına kara gözüne aşık değil. Erdoğan da 23 yıllık siyasi iktidarını sürdürebilmek için her türlü desteği alıp her türlü köstekten kurtulmak niyetinde. İkisi de sadece ve sadece çıkarlarına bakıyor. Trump, Özgür Özel'in yönettiği bir Türkiye'dense Erdoğan'ın yönettiği bir Türkiye'yi tercih eder. Erdoğan da demokratlarca yönetilen bir ABD yerine Trump tarafından yönetilen bir ABD'yi tercih ediyor. Trump'ın çıkar ilişkisinde Erdoğan'ı tercih etmesine onlarca örnek verebilirim. Ama güncel olan bize yeter de artar da, 717 MAX krizinden sonra işleri dibe vuran, binlerce işçisini kapının önüne koymak zorunda kalan Boeing şirketi, ABD için çok önemlidir. Sadece ekonomik açıdan değil, Avrupalı Airbus'a karşı stratejik bir rekabet unsuru olması, havacılık sektörünün dinamosu olması nedeniyle de siyaseten stratejiktir. Böyle bir dönemde 300 adet uçak satışı 33-35 milyar dolar gelir demektir ve Türkiye ile yapılacak böyle bir anlaşma Boeing için hayat öpücüğü gibidir. Trump, Türkiye'nin yıllık bütçesinin onda birinden fazlasına, 1,44 trilyon liraya mal olacak bu alışveriş için F-16 ve F-35 anlaşmalarının da önünü açacaktır. Peşi sırada büyük kartlara rakamları yazarak, kendisine muhalefet eden demokratlara ve muhalif Amerikan medyasına gösterecektir. Bakın, siz uyurken, ben Türkiye'ye 50 milyar dolarlık satış yaptım, peki Erdoğan'ın çıkarı ne? Üç temel beklentiyi tek tek sıralayayım. Bir terörsüz Türkiye projesinin Türkiye'nin istediği gibi çözülmesi için ABD'nin YPG-SDG'ye verdiği desteği kesmesi lazım. Böylece SDG'nin pazarlık gücü